Saygı ve sevgilerimle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlemizin üzerimize, üzerinize olsun inşallah. Ben bugün mutfaktayım. İşten geldim. Eşim dört on iki. İsmet de Çerkez'e gitti. Telefonun hoparlöründe bir sıkıntı varmış. Anne dedi, onu telefoncuya göstereceğim dedi. Ben de bugün bir izleyicime söz vermiştim. Yapacağım, deneyeceğim diye. Daha önce denedim, hoşuma gitti, beğendim. Bugün tekrar yap, tekrar yapmak istedim ve sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Uğur Sidal diye bir izleyicimiz. Ona binlerce teşekkür ediyorum. Böyle güzel, hani pratik, güzel bilgileri bizimle, benimle paylaşırsanız mutlaka yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ona öncelikle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Fikir, güzel bir fikir oldu benim için. Malzemelerimi göstereyim arkadaşlar size. Siz de eminim çok beğeneceksiniz. Burada her zamanki gibi Gülsüm'ün boyat ekmekleri var. Boyat ekmeklerim var. Burada tereyağım var. Bir kaşık kadar tereyağım var. Kıymam var. Ondan sonra kıymam var. Bir tane soğanım var. Azıcık da yeşil biberim var. İsmet de gelebilir belki diye acı koymayacağım. Bir kaşık salçam var. Burada iki diş sarımsağı tuzla ezdim, bekliyor. Bir kase de yoğurdum var arkadaşlar. Bununla ne yapacak diye derseniz, ne yapacağım diyorsanız bekleyin ve görün. Arkadaşlar e, orada da üç bardak su kullanacağım. Demlikte suyum var. Suyu da oraya hazırladım. üç bardak da su kullanacağım. Ekmeğim tam bütün değil benim bu arada, onu söyleyeyim. Ee, bir izleyicim demişti. Tek çekiyorum şu anda videomu yine. Ee, sen ne başarırsın diye. İnşallah başaracağım ve göreceğiz inşallah. Bakalım neler olacak. Öncelikle çakmağımı, aygazımı yakayım. Yağım ısınsın. Önce iç e, malzemesini hazırlayacağım arkadaşlar. Bu arada bıçağım da var tabii ki. Bıçak olmazsa olmaz malzemeleri doğramak için.
E, yaptıkça insana arkadaşlar güven geliyor. Böyle e, nasıl diyeyim, bir şeyleri yapabildiğini biliyorsun, e, inanıyorsun, inanç geliyor ve daha iyisini nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim? Bu sefer onun arayışı içine giriyor, giriyor insan. Daha güzelini, daha iyisini nasıl yapabilirim diye. Bakalım. İnşallah sizlerle beraber, sizlerin sayesinde güzel şeyler yapacağız. Buna inanıyorum. Yani düşüncelerimi, fikirlerimi, yaşa-, yaşam felsefemi, her şeyle sizler için hani böyle tam mahremiyete, e, şey yapmadan, kimsenin dedikodusunu yapmadan sizlerle birlikte olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Siz de bu konuda fikirlerinizi, böyle düşüncelerinizi bana yazarsanız arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi ben bana da bir şey olur. Hem izleyicilerimle de paylaşırım güzel fikirlerinizi. Bekliyorum arkadaşlar bu arada. İşte bayat ekmekler çöpe gitmiyor. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bu bayat ekmekleri çöpe atılmasını hiç sevmiyorum. Çünkü içim acıyor. Biz üreten topluluktan çıktık, sanki tüketime doğru yol alıyoruz bu arada. Sanki bana öyle geliyor. Çünkü buğdaylarımız olsun, şeylerimiz olsun almış başını gidiyor. Hatta geçen bir pazar videosunda pazar çok pahalı diyorum ama üreticimiz kazanmıyor bizim maalesef. Aracılar kazanıyor. Üretici de bu sefer üretmek istemiyor mu diyeyim, nasıl diyeyim? Yani gerçekten üretici kazanmıyor. Bahçesinden alıyorsun domatesi bir liraya veyahut da yedi yüz elli liraya. Pazara geliyor üç lira, beş lira. İşte aradaki fark uçuyor. Kıymasını da koyayım. Salçasını en son koyacağım. Bu kabı da atmıyorum arkadaşlar. Ee, sigara böreği falan sardığımda işte herhangi bir patates falan oluyor, koyuyorsun ya. Bunun ağzını sıkıca kapatıyorum. Böyle koyuyorum. Yine bana diyeceksiniz. E, Gülsüm yani şey müsrifçilik yapma, yapmıyorum işte. Hani ne bileyim öyle gördüm, öyle şey yaptım. Bir şeyi israf etmeye çok taraftar değilim arkadaşlar. Benim yaşam felsefem de bu.
Bu güzelce birbiriyle harmanlandı. Kavuruyorum. Ona da binlerce izleyicime teşekkür ediyorum ve gerçekten yaptım arkadaşlar. Hoşuma gitti. Tekrar dedim yapacağım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi salçasını da koyayım. Buraya ayarlamıştım arkadaşlar. İsteyen salçasını fazla koyabilir, şey yapabilir. Ben bir kaşık koyacağım arkadaşlar. Keşke yakın getirebilsem de e, yakından gösterebilsem. Buna inşallah o da olacak inşallah. Şimdi bunu tuzunu da koyayım. Çok az bir tuz koyuyorum. Ekmeğinde tuz olduğu için tuzlu olsun istemiyorum arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi tuzsuzun çaresi var ama tuzlunun yok. Çok malzeme de gerektirmiyor arkadaşlar. Ben üç bardak su koyacağım. Bir. Onu ekmeğin şeyine göre siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. iki ve üç. Kaynamaya dursun ve ben şeylerimi hazırlayayım. Ekmeklerimi hazırlayayım. Tuzunu attım. Göstereyim arkadaşlar. Göstereyim. Biber, kıyma, soğan kavurdum. üç bardak da su koydum. O kaynamaya bekliyor. Şu anda ekmeklerimi doğrayacağım.
Gülcan Hanım'dı. Allah razı olsun. Sen dedi ne başarırsın dedi izleyici. Şimdi bu kaynarken bir kasede yoğurdum var zaten. Gördüğünüz gibi ekmekleri zor kesiyorum arkadaşlar. Hafta sonu çocuklar vardı. Ben normalde az alıyorum. İş yerinden de bazen kaldığı zaman iki tane bir tane getiriyorum işte kalan ekmekleri. Ondan sonra ama çocuklar da olduğu için hafta sonu fazla kaldı. Ben bir şey daha yaptım arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Ekmekleri. Odada e, beyaz masanın üstüne beyaz bez serdim. Bezin üstüne bu şekilde ufak ufak doğradım. Ufak ufak doğradım derken böldüm işte. Kurutuyorum. Kuruttuğum zaman arkadaşlar e, eğer şu anda benim robotum var ama şey e, ne diyorlar onun tepesi kırıldı. Yaptırma, Çerkez'e gidip yaptırmam lazım. Şu anda yaptıramadım. Aşağı komşudan alıyorum. Önemli değil. Komşudan alıyorum. Şey yapıyor. Robottan çekiyorum. Aramızda kalsın. E, galeta unu olarak da kullanıyorum. Geçen de hatta bayağı bir vardı şeyim. E, unum. Çek, kurut, kurum çekmekten çektiğim undan. Hatta bir bardak koydum. Geri kalanıyla da işte un koydum. Hamur yaptım arkadaşlar. Yoğurdum tavada. Onlara ekmek yaptım. Yediler vallahi. Hiç de e, anlamadılar. Çünkü günah. De, e, işi bildikten sonra değerlendirmeyi, bak suyum da kaynıyor orada. Bu şekilde küp küp doğradım. Altında kısayım bunu, kaynamaya başladı çünkü. Tamamen suyunu siz ayarlayabilirsiniz. Yumuşak se- seviyorsanız, şeyini seviyorsanız. Hatta robot olmayınca o kurumuş ekmekleri masanın üstünde kurutuyorum ya arkadaşlar. Onu ben e, elimle de mesela ufalandığı zaman güzel oluyor. Yani böyle zaten ufalıyorsun, güzel oluyor.
Her şey bu ekmek için değil mi? Hayat mücadelesi. Mesela yurt dışındaki kardeşlerimiz niye, niçin ana vatanını bırakıp gidiyorlar? Ekmek parası için. O yüzden bu ekmeğin değerini bilmemiz lazım. Çöpe atmamamız lazım. Ne bileyim. Üzülüyorum gerçekten çöpte ekmek gördüğüm zaman içim acıyor. Daha ekmeklerle ben neler yapacağım? Hep birlikte göreceğiz inşallah. Böyle siz de böyle güzel pratik fikirlerinizi verin arkadaşlar. İstiyorum hani sizin de böyle pratik bilgilerinizi yapayım. E, yapabildiğim tabii ki imkanlar çerçevesinde. İlla bıçakla da kesmeye gerek yok. Ha böyle doğranıyor. Tamamen. Biz bunu annem, biz köydeyken e, annemden şey biliyoruz. Ekmek karıştırması deriz. Yumurtayla soğanla yapardı annem. Şehirde de yapıyoruz gerçi de. Şimdi benim çocuklar bazısı soğan yemiyor, bazısı şey yemiyor. Ben sade yapıyorum genelde. Yemedikleri için. Şimdi bunu borcamım var. Pardon, ses çıktı. Borcamımı alıyorum. Sarımsağla da yoğurdumu buluşturuyorum. Aziz Allah. Ya ezan okunuyor, ben hala yemek yemedim. Çünkü işten geldikten sonra çamaşır vardı. Onlar evi toparla, sağı solu toparla. Anca vakit buldum. Azıcık bir şey de tuz tuttum yine. Bu kadar bir şey. Suyum da kaynadı arkadaşlar. Yakından göstereceğim size. Yanınızdan geçmeyeyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynıyor. Altını kapatıyorum. Bunu buluşturuyorum.
Çok güzel oldu. Harika oldu vallahi. De- denedim arkadaşlar. Denemeden yapmadım size. Çünkü ben hiçbir zaman sevmediğim bir, bir şeyi tavsiye etmek istemiyorum kimseye. Ben sevmiyorsam başkası niye sevsin ki? Of. Yeme de yanında yat. Arkadaşlar ister soğuk. Ben soğuk seviyorum. Azıcık soğumasını bekliyorum. İster böyle sıcak yine üzerine yoğurdu dökün yiyin. Soğuduktan sonra yoğurdu da üzerine koyacağım. Alın size yalancı mantı. İşte yani görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar? Bir ekmek, bayat ekmek çöpe gitmekten nasıl kurtuluyor. İşte her şey yapınca güzel. Değerlendirince güzel. Burada sarımsak, yoğurt üzerine. Hı hı. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Bu şekilde sarımsağı da tabağıma da servisini yapabilirim. Ezanımız da biz okunsun bu arada. Kapatmak istemiyorum. Neler olmaz neler. Bak sizin için çok seviyorum ama görmeniz için. Ben sizin karşınızda yemek istemiyorum arkadaşlar. Ee, ne bileyim, daha önce de Semoş'a diyordum. Semoş yemek yapıyorsun, ekran karşısında yiyorsun ya, ben üzülüyorum. O da gerçi doğru söyledi bana da. Yenge şimdi o yaptığın, ben pancar çorbası yapıyorum, şey yapıyorum. Yap, alamayan kimse yok ki. Bunu alamayan olsa YouTube'u izlemez demişti. O, o günden beri de işte ne bileyim. Gerçekten de alamayan, alan var, alamayan var.
Dediğim gibi hiçbir şey israf etmeyelim arkadaşlar. Bu ekmek için ekmeğe muhtaç olan insanlarımız var. Onları düşünelim. Her şeyi sadece ekmeğe göre demiyorum arkadaşlar. Her şeyi değerlendirmeye çalışalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sizlere binlerce teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Kocaman öpüyorum. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun tekrardan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sevgiyle kalın. Her şeyden önce.